Zifiri karanlığa mahkum yürekler, kar beyaz hakikati fehmedemezler. Zifiri karanlığa mahkum yürekler, kar beyaz hakikati fehmedemezler. Coğrafyamda doğdu tevhid güneşi, üfleyerek güneşi söndüremezler. Coğrafyamda doğdu tevhid güneşi, üfleyerek güneşi söndüremezler.
Uyanış başlamıştır, dönüş fıtrata. Tertemiz dimağları kirletemezler. Eline balta almış İbrahimleri, putların önünde eğdiremezler. Eline balta almış İbrahimleri, putların önünde eğdiremezler.
Şuna hamd ediyoruz. Tevhidi bir çıkış ve insanlarda gerçekten bir uyanış var. Elhamdülillah bir çığır var. Ve bunlar ne yaparlarsa yapsınlar, ağzımızı kapatmaya çalışsalar da, bizi hapsetseler de, suikastler yapsalar da tarihten bugüne Allah nurunu tamamlayacaktır. İnanıyorum ki Allah Azze ve Celle ve Allah Resulü'nün de belirttiği gibi vallahi Allah'ın vaadi yaklaşmıştır ve o gün Allah'ın hakkı yeryüzüne indiğinde o biz sadece iman ediyoruz diyenlerin imanları onlara fayda vermeyecek. İnşallah Allah bizi o güne kadar, o zamana kadar bizi ve neslimizi iman üzere sabatkar kılar. Allahümme amin.
Özgürlüğü kullukta tatmış imanı, pranga kelepçeyle ürkütemezler. Özgürlüğü kullukta tatmış imanı, pranga kelepçeyle ürkütemezler. Yusuf'u örnek bilen muvahhidleri, zindan esaretiyle sindiremezler. Yusuf'u örnek bilen muvahhidleri, zindan esaretiyle sindiremezler.
Uyanış başlamıştır, dönüş fıtrata. Tertemiz dimağları kirletemezler. Eline balta almış İbrahimleri, putların önünde eğdiremezler. Eline balta almış İbrahimleri, putların önünde eğdiremezler.